Zavendikli Mustafa Efendi hocamız, Rize Zavendik'ten hocamın hocası, büyük veli, alim, salih, abid, zahid, ne desek az ona. Hakikaten. Allah'ım ruhunu şad eylesin, kabrini nur eylesin. Onun hanımı, eşi Hüsniye annemiz vefat etti bugün. Ben geç haber aldım. İkindi de Çengelköy'den kalktı. Bana ulaşmadı. Ben de gece uyumadım. Çalışıyordum. Sabah da çalıştım ona on bire kadar. Ondan sonra birkaç saat uyumuşum. O arada haber gelmiş. Ben de tabii uyuyordum birkaç saat. O itibarla duyamadım. Ee, Kerimesi Hatice Hoca Hanım vesaire, e, Kudret Efendi, oğulları, mahdumları, e, kızları, bütün ailesine Allah Teala'dan sabrı cemil, ecri cezil niyaz ediyorum onlara hayırlı uzun ömürlerle analarının, babalarının yolunu yürütmelerini nasip eyle ya Rabbi. Sen Hüsniye annemizin ruhunu şad eyle, kabrini nur eyle. O Zavendikli Mustafa Efendi, o medreseler ne talebeler okuttu, Resul Hoca dahil, Halil Hoca dahil, ne alimler yetiştirdi, Fikri Hoca orada büyük alimler yetiştirdi. O hanımı ona hizmet etmese, evini yuvasını tanzim etmese, kolay mıdır bu işler? Onun için hanımlar ortak derdi Efendi Hazretleri bu meselelerde. Kocasına razı olan, çünkü onlar gece kalkar, teheccüd, sabah namazı, cemaat, hocaların işi zor, talebe okutur, eve gelemez, geç gelir, erken gider. Ya onların derdini çekmek, onların hizmetini görmek, onlardan razı olmak, beni şuraya gezdir, beni buraya gezdir. Zavendikli Hoca nereye tatile gitmiş hayatında? Nereye gezmiş Zavendikli Hoca? seksen sene ömründe işi gücü talebe hizmet etmek. E, onun hanımların da külfeti zor yani. Şimdiki e, bizim hanımlar gibi rahat değiller yani. Çok sıkıntılı bir hayatları var. Onların biliyorsun yasak zamanlar, ta eski tek parti dönemleri, Kur'an okutmalar yasak. Neler çektiler bu insanlar ki bize hizmet ettiler. Bak bugün biz hoca olduk da nereden? Resul Hoca'dan. Resul Hoca kimden? Ondan. E bu şimdi bu annemizin bunda hakkı yok mu? He? O medreselere bu kadınlar yaşatmadı mı? Bu anneler yaşatmadı mı yani? Ne çileler çekmediler mi o talebeler okutalım derken? Biz nasıl haklarını ödeyeceğiz? Ya Rabbi bu annemize fevka tecelli ihsan eyle. Yüksek makamlar, mertebeler ihsan eyle. Ya Rabbi Mustafa Efendi hocamıza onu da ilhak eyle. Onların hepsini geçmiş meşayihlere, ulemaya, sulahaya, o bizim icazetnamemizde de isimleri geçen hocaların silsilesine ilhak eyle. Allah'ım sen fazl-ı keremle kabrini nur eyle, ruhunu şad eyle. Ya Rabbi yüksek dereceler, makamlar ihsan eyle. Seyyiatı varsa olur ki kuldur, mahveyle, hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ruhu için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma evs'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi kıyamet sabahına kadar ona bu sevapları yetir artır ya Rabbel ve ya hayran nasır.